Merhaba, bir soru cevap videosunu daha çekmeye çalışacağız. Bir arkadaşımız sormuşlar, biraz kendilerinden bahsetmişler. Şu anda galiba lisedeler ve frontend developer olarak bazı konularda kendilerini geliştirmişler. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği ya da İTÜ Bilgisayar Mühendisliği istiyorum. İstanbul'da okurken iş bulma fırsatım daha fazla olduğunu düşündüğüm için. Evet, doğru. Yani büyük şehirlerde büyük fırsatlar oluyor. Bazı sektörlerin başka şehirlerde olmadığını bile söyleyebiliriz. Yani sadece İstanbul'da olan bazı çalışma alanları vardır. Bunun dışında tabii diğer çalışma alanlarında da daha fazla imkan vardır İstanbul'da. Ankara'da böyledir. Ankara tabii malum daha fazla kamunun ağırlıkta olduğu, kamu projelerinin, kamu firmalarının, kamusal firmaların daha ağırlıkta olduğu veya birinci müşterisinin doğrudan kamu olduğu firmaların daha ağırlıkta olduğu bir şehrimiz. İstanbul biraz daha tabii Türkiye'nin galiba 5'te 1'i mi, 6'da 1'i mi İstanbul'da yaşıyor. Dolayısıyla iş dünyasının da büyük kısmı İstanbul'da. Peki, çok uzatmadan soruma geçeyim. Üniversite tercihi benim yazılımda kendimi geliştirmemi ne kadar etkiler, şehir dahil? Şimdi tabii üniversite bir vakit ayırdığınız bir hayatınızın bir kesiti, bir kısmı. Burada para da ayırıyorsunuz aynı zamanda. Çünkü o dönemde işte mesela şu an diyelim ki fiziksel olarak çalışmaya yeterlisiniz, lise mezunusunuz ama çalışmıyorsunuz, eğitiminize devam ediyorsunuz. Ve dolayısıyla maddi olarak bir kaynak ayrımı, bir de zaman ayrımınız söz konusu. Bunlar değerli şeyler. Özellikle mesela o genç yaşlarınızı, en kıymetli belki en güzel çağlarınızı üniversitede harcıyorsunuz. Şimdi bu geri konulamayacak bir şey. Parayı hadi bir şekilde çalışır geri koyarsınız. Yani işte ailenizin ayırdığı bir miktar para vardır. Siz belki eğitiminiz için bir masraf yapıyorsunuz. Bu bir şekilde çalışılıp geri koyulabilecek bir şey ama zaman geri getirilemeyen bir şey. Dolayısıyla bu yatırımı yapıyorsanız şayet bence maksimum faydayı elde etmeniz lazım. Dolayısıyla her üniversite mutlaka bir şey katıyordur. Ha şu da var. Hiçbir şey katmayan üniversite var mı? O da var. Yani ararsanız onu da bulursunuz. Öyle bölümler, öyle üniversiteler bulursunuz ve gidersiniz. Bütün vaktinizi, işte kaynaklarınızı ayırdıktan sonra sonunda da hiçbir şey, hiçbir katkı olmadı veya zaten bu katkıyı ben iki tane kitap okuyarak da yapardım diyebileceğiniz yere gelebilirsiniz. Ki bunun örnekleri çoktur. İyi üniversitelerde bile okuyup üniversite bana hiçbir şey kazandırmadı diyen bir sürü insan bulabilirsiniz. Şimdi dolayısıyla üniversite sizin herhangi bir alandaki gelişiminizi çok etkiler. Burada sadece yazılım gelişimi olarak düşünmeyin. Kişisel gelişiminiz de var bunun içinde. Çevrenizin gelişimi var, sosyal çevrenizin gelişimi var. Yani siz yarın öbür gün iş hayatına atıldığınızda bu insanlar sizin en büyük destek grubunuz olacak. Bu insanlarla birlikte piyasada yer edineceksiniz. Çevreniz açısından da üniversitenin katkısı çok fazla olur. Aynı zamanda tabii bilgisayar bölümleri, bilgisayar bilimleri, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi alanlarda okursanız, yani doğrudan yazılımı hedefleyen alanlarda okursanız yazılımda kendinizi geliştirmeniz oldukça olası. Şayet iyi bir üniversitede okuyorsanız. Tabii burada şuna bakın bence gideceğiniz üniversiteyi tercih ederken üniversiteler nasıl tercih edilir, nelere bakmak gerekir gibi bir video çektik. Onu tekrar izleyebilirsiniz. Ama üniversite tercihini doğrudan bir hedef için, sadece kendinizi yazılımda geliştirmek için hedefliyorsanız o zaman şunu yapmakta fayda var. Orada verilen derslerin içeriklerine, derslere, oradaki hocalara bakıp hangi konularda uzman oldukları, hangi konularda uzman yetiştirdiklerine bakıp ona göre bir tercih yapılabilir. Bir hedefiniz varsa bu sadece yazılım olmayabilir, başka bir alan da olabilir. Mesela embedded code, mikro işlemci programlamak istiyorsunuz. Mesela veri tabanı konusunda uzman olmak istiyorsunuz. Böyle üniversitelerin, bölümlerin uzmanlaştığı konular vardır. Genelde mesela o konuda uzman hocaların biriktiği, daha fazla olduğu nispeten ve o konudaki derslerin daha fazla olduğu, seçmeli derslerin o konuda daha fazla açıldığı, yüksek lisansta o konuyla ilgili özel yüksek lisans programlarının açıldığı üniversiteler vardır. Bunlara bakabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da olan bir şey. Yurt dışına da gitmeyi düşünen arkadaşlar varsa buradan genel bir video çekiyoruz. Onu da tercih ederken yurt dışındaki üniversitelerde aynısını yapabilirsiniz. Dolayısıyla uzmanlık alanına göre bir üniversite seçmeniz mümkün olabilir. Bu her aşamaya yansır. Yani işte yüksek lisansta bir uzmanlık programı sunan bir üniversitenin lisansta da o konuda daha fazla imkan sunduğunu söyleyebiliriz. Ve tabii bu arada belli alanlarda hiç eğitim vermeyen, hiç hocası olmayan üniversiteler de vardır. Şayet hedeflediğiniz alanla o üniversitenin profili, rengi uyuşmuyorsa o zaman o konuda hiçbir eğitim alamayabilirsiniz. Böyle bir ihtimal de vardır. Dolayısıyla doğru üniversiteyi tercih ederseniz, doğru bir şekilde çalışırsanız iş sorumluluk size de düşüyor. Çünkü kimse sizin kafanızı açıp içine bilgi sokamıyor. Sonuçta o bilgiyi sizin almanız lazım. İmkanlar size sunuluyor. Hocalar, kitaplar, internet kaynakları, her şey önünüze sunuluyor. Siz oradan bilgiyi kendiniz almanız gerekiyor. Neticede alma işlemi sizde bitiyor. Ne kadar iyi hoca da olsa öğrenci almak istemedikten sonra yapacak bir şey yoktur. Ne kadar kötü hoca da olsa öğrenci almak istedikten sonra bir yolunu bulur, onu öğrenir. Dolayısıyla durum kısaca böyle. Web programlama hala devam ediyor. Onda gerileme olmaz gibi. Fakat Python üzerine çalışıyorum şimdilik. Python'un ömrü ne kadardır veya tek başına yeterli olur mu? Eğer olmazsa önerebileceğiniz başka bir dil var mı? Şimdi Python artık nasıl okursanız oldukça gelişti. Bunu destekleyen büyük firmalar var. Scripting dili. Bazı üniversitelerde sadece bu dil üzerinden eğitim veriliyor. İyi bir dildir. Yeterli bir dildir. Çok fazla şeyi yapabilirsiniz. Öğrenme açısından fayda sağlar. Ama şöyle bakın, çok basit bir şey yapın. İş ilanlarına girin. İnternet üzerinde iş ilanlarının verildiği siteler var. Hani YouTube'da yayın yapıyoruz. Söylememizin zararı olmaz. Kariyer.net'e girin, yeni bir işe girin, Monster'a girin, internet üzerindekilere bakın, Indeed'e girin, başka yerlere girin. Bakın, Kaç tane Python programcısı aranıyor? Kaç tane Java programcısı aranıyor? Kaç tane C# programcısı aranıyor? Kaç tane C++ programcısı aranıyor? Veya programcısı demeyeyim de bunlara. Aranan kişinin özelliklerinin kaçında C++ yazılmış, kaçında Python yazılmış, kaçında Perl yazılmış. Bunlara bir bakın. Bir fikir verir. Kafanızda bir şekillenmesini sağlar. Bu dilin ne kadar yaygın olduğu ile ilgili. Şimdi dilin geleceği var mı sorusu biraz şöyle aslında bu firmalar sonuçta şöyle bir dili var eden, o dili geliştiren arkasında kimin durduğu. Mesela bazı diller vardır, piyasada hiç yoktur ama üniversiteler arkasında durur. O dil üniversitelerin desteğiyle devam eder. Bazı diller vardır, birkaç firma vardır arkasında, onlar desteğini çektiği anda çöker. Bazı diller vardır, çok büyük firmalar, çok sayıda firma arkasında durur. Onlar desteğini çektiğinde çöker. Dolayısıyla aslında teknolojileri var eden ve yaşatan, dilleri var eden ve yaşatan biraz arkasında kimin durduğu, kimin desteklediği. Şimdi dolayısıyla Python'un arkasında kim var ona bakmak lazım. Şu an Google'ın desteklediğini görüyoruz. Google'la birlikte birkaç farklı büyük firmanın desteklediğini görüyoruz. Bu firmalar desteklerini çektiği zaman ve biz bu dili artık kullanmıyoruz, bu dilde herhangi bir destek vermiyoruz dediklerinde, kimse o dille ilgili destek vermiyorum dediğinde böyle birkaç tane kendi başına program yazan kişi kalmaya başlıyor ve o dil artık öldü diyebiliriz. Yani hiçbir dil ölmez aslında. Hala da Clipper'da, Ada'da, COBOL'da oturup kod yazmak isteseniz yazabilirsiniz. Bulursunuz. FoxPro'da kod yazabilirsiniz. Ama bakıyorsunuz işte FoxPro'yu sonra Microsoft satın aldı. Visual FoxPro çıkarttı. Visual Studio'nun içine gömmeye çalıştı. Sonra da desteğini çekti. Şu anda FoxPro'da ne kadar kod yazılıyordur? Çok çok az, görece olarak yani karşılaştırdığınızda yazmak isteseniz yazabilir misiniz? Yazarsınız. Ama o firmanın desteğini çekmiş olması o dilin de bitmesi anlamına geliyor. Şimdi böyle baktığımızda Java'nın arkasında çok büyük devler var. Çok büyük projeler geliştiriliyor. Bunların bir anda desteğini çekmesi mümkün değil. Bunlar bir müddet daha devam edecek. Bunu söyleyebilirim. İşte C Sharp'ın arkasında Microsoft var. Şimdi onun başka destekçileri olsun diye başka ortamlara onu export etmeye çalışıyorlar. Visual Studio'yu bununla birlikte çıkartmaya çalışıyorlar. Yeni firma satın alması yaptı biliyorsunuz. Platform bağımsız mobil cihazları da destekleyebilmek için. Şimdi bütün bunları denklem olarak koyduğumuz zaman şunu görüyoruz ki Python mesela bir Java'ya göre karşılaştırdığımızda daha az aranan, şu anda iş ilanlarında daha az firmanın desteklediği, baktığınızda arka planda daha az projede kullanılan bir dil. Bununla bir şansınız var mı? Var. Bir yerlere girebilir misiniz? Girebilirsiniz. İş yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Bunların hepsi olumludur. Ama bir kariyer yatırımı yapıyorsunuz. Uzun vadeli bir yatırım yapıyorsunuz ve ben yerinizde olsam daha fazla yaygın olan, daha fazla insan aranan, daha oturmuş teknoloji tercih ederdim. Çünkü şu da var bakın, bir dil, bir teknoloji ne kadar farklı alanlarda kullanılıyorsa o dilin gelişmesi, olgunlaşması açısından ve size dil dışında bazı şeyler öğretmesi açısından da o kadar önemlidir. İşte bir grafik programlama, bir mobil cihaz programlama, bir web programlama, web üzerinde katmanlı bir sürü mimariler, frameworkler vesaireler, bunlar bir mimari tasarımı, architect, yazılım mimarisi, tasarım kalıpları, design pattern'lar, bütün bunlar O dilin gelişmesiyle birlikte gelişen şeyler. Dolayısıyla ne kadar gelişmiş bir dile hakim olursanız bu kavramlara da o kadar hakim olacaksınız. Ve dolayısıyla aslında dil dışında bazı şeyleri öğrenmenize de dil veya o teknoloji veya o platform size destek sağlayacak. Yani şu anda eğitim aşamasında olduğunuz için hata yapma şansınız çok rahat. İstediğiniz kadar hata yapabilirsiniz. Bunun geri döndürülmesi kolaydır. Düştüğünüz yerde yeniden kalkarsınız. Ama uzun vadeyi düşünüyorsanız bence birazcık stratejik düşünüp, kaynakları düşünüp, yatırımları düşünüp bunları tahmin edebiliriz. Yani zaten şu biliyorsunuz, yaptığımız her şey tahmin. Yarın öbürsü gün burada ben bu videoyu çekerken 2 dakika sonra dünyaya bir meteor çarpıp her şeyin yok olmayacağının bir garantisi yok. Dolayısıyla hani bu dil 10 yıl gider demek doğru değil. Bir sürü belirsiz parametre var. Herhangi bir şeyin böyle kehanetinde bulunmak doğru değil. Bu dil gider, bu dil gitmez falan diye. Ama birazcık hani işte kafamızı çalıştırarak, aklımızı çalıştırarak ne olacağını tahmin etmeye çalışıyoruz. Onu da tahmin etmek de bugünkü değerlere bakarak mümkün olabiliyor. Bugünkü durumuna baktığınızda, dilleri karşılaştırdığınızda ben olsam böyle karşılaştırdım. Yani kimler kullanıyor, kaç kişi aranıyor, iş sahası ne kadar, hangi firmalar arkasında duruyor falan, bunlara bakarak karşılaştırdım. Geleceğini tahmin etmek istiyorsanız bir dilin. Bu arada şunu da söyleyeyim, yani böyle az kullanılıyor diye daha avantajlı bir dil falan geçici süreli olur. Genelde insanlar akıllılar. Herhangi bir dil ölmeye yaklaştığında, yeni bir dil yükselmeye başladığında hemen görürsünüz ki bilişim dünyasındaki insanlar bir gecede, bir haftada, bir ayda o dile hemen geçmişler. Dolayısıyla şey yok, yani aslında dil falan birer araç. Sizin buradaki amacınız o kavramları öğrenmek, o bilişim dünyasındaki dünyayı öğrenmek. Dil, bugün bu dilde vardır, yarın öbürsü gün başka dil vardır. Değişebilir. Böyle fanatiklik, dil fanatizmi yapılıyor. Genç yaşlar buna çok daha müsait. Genç arkadaşlarda bu çok daha fazladır. Böyle işte o teknoloji çok kötüdür, bu teknoloji çok iyidir gibi fanatik yaklaşımlar. Ama işin sonuna baktığınızda herkes mantıklı olan, doğru olana hareket ediyorlar profesyonel anlamda. Piyasanın hangisi daha yaygınsa onu tercih ediyorlar. Firmalar da aptal değil. Firmalar da kendi karını, kendi çıkarını düşünüyor. Onlar da bir dil tercihi, bir teknoloji tercihi yaparken kendisi için en mantıklı olanı yapmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla birazcık piyasayı belki takip etmek bu aşamada daha iyi olabilir. Web programlama hala devam ediyor. Evet, onun geleceği olacak. Web programlama bitmez. Özellikle internete daha fazla taşındığımız bugünlerde ve internet kullanıcısı sayısının daha da arttığı bugünlerde web programlama daha da artacaktır önümüzdeki yıllarda, öyle tahmin ediyorum. Dolayısıyla onun geleceği vardır diyebilirim. Mobil yazılımda gelecek olduğunu düşünüyorum. İyi, güzel, yani doğru. Ben kendim burada fakat sıkıntı çıkaran yer Windows. Windows Phone mu yoksa Android mi yoksa iOS mu? Hangisi <laughs> beni bir yerlere taşır? Klasik soru oldu bu. Fakat hangisini öğrenelim derken zaman akıp geçiyor. Hiçbirini öğrenemiyorum. <laughs> Boş zamanınızda cevaplarsanız çok memnunum. İyi günler. Evet. Şimdi Gene aynı şeye geliyoruz. Bir teknoloji seçimi yapmanın arifesindesiniz. iOS mi, işte Windows Phone mu veya Android mi seçimi gene benzer şekilde yapabilirsiniz. Kullanıcı sayıları var. Bu teknolojilerdeki geliştirme süreleri var. Bir Android projesi ortalama ne kadar zamanda sürer? Aynı proje iOS'te ne kadar sürer? Karmaşıklığı nedir? iOS bilen kişinin maaşı nedir? Android bilen kişinin maaşı nedir? İş bulma sitelerinde aratabilirsiniz. Dolayısıyla bunlar, bakın bütün bilgiler aslında internette var. Doğru bilgiye nasıl ulaşacağımız sorunu var. Bu sorularınızın hepsinin cevabını çok daha objektif, çok daha nesnel, yani yoruma sübjektif, böyle ben Android'i çok seviyorum, aşığım denilecek bir boyutun dışında bulabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, hani ne yapmak lazım? Bir defa mobil programlama denilen bir dünya var ve bunun bazı kavramları var. Bunu her programlama dilinde öğreniyorsunuz. Oyun yazıyorsanız oyun programlamanın kendine göre bir raconu var, kendine göre bir dünyası var. Oradaki işte pazarlama teknikleri var, proje yönetim teknikleri var. Bunları öğreniyorsunuz. Kimlerle muhatapsınız? İşte bir grafik tasarımcıyla mı muhatap oluyorsunuz, bir iş süreci analistiyle mi muhatap oluyorsunuz? O dünyadaki insanların rolleri öğrenmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla bir dünya var, bir dünya öğreniyorsunuz. Öğrendiğiniz şey sadece Android veya iOS veya Windows Phone değil. Ve hangisi olursa olsun aşağı yukarı aynı kurguların içinde yer alıyorsunuz. Bir geliştirici olarak, bir developer olarak. Dolayısıyla o dünyayı öğrenmek önemli. Bunu hangi dille öğrendiğiniz çok önemli değil. Ha, dile gelince şöyle, mümkünse hepsini öğrenin. Yani bu gerekiyor. Şimdi şöyle düşünün, bir firma düşünün. Mobilde uygulamam olsun istiyor. Güzel, tamam. Mobilde uygulama olsun. O zaman sadece Android'de yazayım diyen firma var mıdır? Benim iOS'te, işte iPhone'da hiç çalışmasın uygulamam. İstemiyorum. iPhone kullanıcılarını istemiyorum. Veya tam tersi, iPhone kullanıcılarını çok seviyorum. Android kullanıcıları kesinlikle çalışmasın uygulamam diyen var mıdır? Genelde firmalar, aklı <laughs> yerinde olan mantıklı firmalar orada da çalışsın, orada da çalışsın, hepsinde çalışsın isterler. Dolayısıyla hepsiyle ilgili insana ihtiyaçları var. Dolayısıyla sizin aynı anda hepsini biliyor olmanız adamların bir anda bütün problemlerini çözebilmeniz demek. Dolayısıyla bu imkansız bir şey de değil. Aynı anda hepsi de öğrenilebilir. Hepsinde kod da yazılabilir. Yazan bir sürü insan da var. Proje yöneticilerine baktığınızda hepsiyle ilgili vizyonlarının olması gerekiyor. Daha üst seviyelerde. Dolayısıyla böyle bir ayrım çok mantıklı değil. Hangisiyle başlayayım diye sorulabilir belki. O zaman da kendinize en yakın olanla başlamanızı tavsiye ederim. İşte birisi daha böyle C dünyasına, Object Oriented dünyadaki konumlarına bağlı olarak şekillenen teknolojiler. Bunların detaylarıyla ilgili bir video çekelim inşallah. Yani iki teknolojiyi karşılaştıran, üç teknolojiyi karşılaştıran.
Bazı frameworkler avantaj sağlıyor bazılarında. Yani şöyle başlamanız daha doğru olabilir belki. Birkaç tane framework'ü, geliştirme ortamını hazır bir şekilde alıp onların üzerinde basit uygulamalar yapıp sonra işin daha detayına inmek. Çünkü genelde bu insan doğasında da vardır. Yaptığı şeyin sonucunu hemen görebilmeyi ister. Böyle sonuç ala ala ilerlemek, derinleşmek daha mantıklı olabilir. Ama ben bu mobil programlama ile ilgili bir video çekeyim. Buradan o anlaşılıyor, böyle bir ihtiyaç var. İnşallah onu karşılaştıran böyle teknolojiler hangisi de nasıl ilerlenebilir onu karşılaştırmaya çalışırız. Ama dediğim gibi teknoloji tercihinde, platform tercihinde kişisel yatırım olarak buna vakit ayıracaksanız, para ayıracaksanız biraz girip araştırmak ve ona göre bir yol çizmek. Mesela işte diyelim ki Java şu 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 kurumlarda, şu sektörlerde daha fazla kullanılıyor. İşte Python şu sektörlerde daha fazla kullanılıyor. Da görebilirsiniz baktığınızda iş ilanlarına. Hangi sektördeki firmalar hangi dilde bilen insanlar kullanıyor. Siz o sektörde çalışmak ister misiniz veya daha mı çok istersiniz? Bunları sorabilirsiniz. Aynı şekilde aynı durum şey için de var. Yani Java ve Python'u aynı anda öğrenmek de iyidir. Ben çok fazla Java programcısı, Java geliştiricisi arkadaş biliyorum. Bu Python'un ilk duyulmaya, ilk yayılmaya başladığı zamanlarda oturdular, Python'da öğrendiler. İlave bir dil olarak Java ve Python'u aynı anda isteyen çok fazla firma vardı, hala var. Dolayısıyla bu bir şey olabilir. Ne denir? Strateji olabilir. Evet, zannediyorum sorularınız burada bitiyor. Ben de elimden geldiğince bilebildiğimce cevaplamaya çalıştım. Başarılar dilerim.